Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere birkaç gündür ben şehir dışındayım arkadaşlar. Ee, bugün de dönüş yoluna çıktık ve şöyle çok güzel bir yere geldik. Ee, Erfelek <laughs> video çekiyorum gençler. Oğlum merhaba de. Yamaç merhaba de. <laughs> Erfelek Tatlıca e, şelaleleri diye geçiyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Rabbimin doğa güzelliği. Orada ördekler var. İçinde de kocaman kocaman balıklar var arkadaşlar. Şimdi şu karşıya geçebilirsem geçeceğim. Ay tepede de insanlar var. Nasıl çıkmışlar acaba oraya? Şöyle bakın. Bir şey diyeceğim gençler. Şuradan yukarıya çıkılıyor galiba. Çıkalım mı? He? Benim kabile. Ee, eski. Yukarıya çıkalım. Bakın şuradan yukarıya çıkılıyor. Abla şuradan yukarıya çıkılıyor galiba. Şelalenin, şelalenin tepesinde insanlar var. Merak ettim. Şöyle çıkalım. Benim oğluşum oraya çıkabilecek mi? Kızımın ayağı da sakatlandı. Şöyle şuradan da bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Suyun sesini siz de duyun. Öyle bir ferahlık veriyor ki şöyle insanları çekmeyeyim. Tertemiz. Çok şaşırdım. Kalabalık. Ağacın köklerine bakın.
Soğuk mu Emre su?
Oo, kimse ne yapabilir?
Baba sen de çekilsene. <laughs> Serinlersin orada.
Atla aşağı lan oradan aşağı bir şey olmaz işte.
Baba burası boş kendi kadar edeceğim ben de sana.
Her yerde fotoğraf çekilmeye çalışan insanlar. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel, bayıldım. Hava çok sıcak ama burası serin. Suyun serinliği. Şöyle gidelim. Şimdi şu merdivenleri çıkacağız beraber, çıkabilirsek. Şöyle arkadaşlar, insanları da rahatsız etmek istemiyorum.
Bizi ellemeyin ona, yoksa gelmez.
Çok güzel, bayıldım. Sinop e, güzel memleket arkadaşlar ama küçük. Ve insan kalabalığı çok.
O yüzden çok böyle hengameli bir şekilde geçiyor. Çok keyif aldığım söylenemez. Çok kalabalık çünkü. Yol yok Sinop'ta. Gerçekten araçla bir yerden bir yere gitmek işkence gibi geldi. Otoparklar dolu. E, aracı bir yere park edip gezebilmek çok zor. Yani tam anlamıyla ay bir saat falan arabanızı çekmek için otopark arıyorsunuz. Ben şuraya çıkayım. Daha sonra devam edelim. Bakın arkadaşlar, ben hala çıkıyorum. Şurada doğal aşk merdivenleri çıkmış, görüyor musunuz? Keşke oraya girip de alabilsem. Ay. Şöyle.
Dikkat et dedim.
Çık çık bitmiyor. Bitmiyor solum.
Yol yapıyor ya burası.
Soluğum kesildi. Şelalenin üstüne çıkıyor. Buraya yürüyen merdiven yapılsın. Ama çok güzel. Ay. Bunlar da tahtadan yapılmış. Böyle çok oynuyor. Güvenli gelmedi bana. Ne oldu? Yoruldunuz mu?
Bu ne ya, ben geri döneceğim şimdi.
Ölmek var, geri dönmek yok. Ay gezeceğiz diye kendimizi mahvettik. Çok gezdik.
Güzel dinleniyorum ya.
Otur merdivene. Merdivenler de kocaman kocaman. Bacak boyum yetmiyor. İnşallah değecek. Ah. Biz hala gidiyoruz. Ciğerim soldu. Hala gidiyoruz arkadaşlar, bitmedi. Çek çek bitmedi burası. Ama çok güzel.
Buralar sıcak. Ama aşağısı serindi. Şöyle şelaleye yukarıdan bakacağız ama. Ay. Şuraya bak. Havuz gibi olmuş. Aşınmakta. Şunlar ne? Ne değişik. Baksana meyvesine. Değişik bir ağaç. Hadi gidelim. Ay. İnşallah bu kadar merdiven tırmandığımıza değecek bir yerdir. Yoksa üzülürüm. Kaç basamak çıktım. Geldik galiba. Yok, gelmemişiz arkadaşlar. Hala daha şöyle çıkacağız. Ben yine biraz durdurayım videoyu. Devam edeyim. Arkadaşlar vallahi yoruldum. Hala daha gidiyoruz. Ben yoruldum ama benim oğlan maşallah. Aşkım. Yorulmadı çocuk. Burada, burası nereye iniyor ki? Girmek yasaktır diyor. O zaman niye yaptınız bunu? Ama şimdi yasak dediler ben. Çok ilgimi çekti. Geç oğlum. Yorulmadın mı sen? Ağaçlar devrilmiş. Gel oğlum.
Nasılsa buradan geri gidiyor baraja tekrar.
Aşkım.
Olabilir. Değil mi?
Nereye gidiyoruz biz? Bu yol nereye gidiyor?
Meriç'in arkasına takıldık gidiyoruz.
Sinop'a mı çıkıyor burası? Ne yapıyor anlamadım ki.
Terasa çıkıyorum.
Terasa.
Yamaç gel oğlum hadi.
Oy.
Bizi geçti bak Ebru. Ebru bizi geçti. Ebru geçti bizi.
Çok fazla ağaç devrilmiş. Toprak mı kaymış acaba burada?
Hıcır, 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 hıcır.
Aha, hala yine merdiven var.
Buralarda şöyle orman alabildiğine.
Çık çık gitmiyor, yine merdiven var.
Hala mı? E Meriç geri dönüyor.
Hadi gel oğlum.
Aşağıya nereden iniliyor acaba? Ay, çok güzel aşk merdivenleri var burada.
Geri çıkmış gelmiş.
Geç oğlum.
Yamaç yürü.
Geç oğlum, arkamda kalma. Ay. Uf.
Aşağı inecek yeri bulamadık arkadaşlar. Kaynağın olduğu yere gidiyoruz hala. Kaynağına inmeye çalışıyoruz ama ay bakın burada da ağaçlar devrilmiş. Çok fazla böyle ağaç devrilmiş. Su azalmış. Su yok arkadaşlar. Su yok. Kuraklık burayı da vurmuş yani. Bu arada dün Safranbolu'da çok fena bir fırtına olmuş arkadaşlar, Karabük'te. İnşallah bitkilerime bir şey olmamıştır. Onu merak ediyorum şimdi.
Ne lan?
Ne oldu?
Bir kilometre, bin iki yüz metre varmış daha yukarıya.
Bir oh.
Hem de merdivenle.
Arabayı getir.
Hı hı, arabayla çıkarsın onu.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ay. Bir kilometre daha gidecekmişiz.
Giderken küçük küçük şelaleler var ya.
Ya.
O şelale kenarlarına büyükleri yapmadılar.
Bir kilometre yürüyecekmişiz. <laughs> Bence yürüyemeyeceğiz. Ama deneyelim bir. Bu merdivenler yormuyor ama o taş merdivenler yordu. Bakın. Ay bu ağaç kökünden neler yapılır gövdesinden. Çok güzel. Çok güzel şeyler yapılabilir aslında. Aklıma odun gelince devamlı oymak, sehpa, lamba, saksı o tarz şeyler geliyor. Ay. Bakın. Devrilmiş ağaçlar. Burası çok güzelmiş arkadaşlar. Nereye gidiyoruz, gittiğimiz yeri bilmiyoruz ama gördüğümüz şeyler, güzellikler. Gerçekten şuranın güzelliğine bakın. Çok güzel. Ay! İki merdiven birden indim. Bakın. Şöyle minik bir şelalecik. Kurbağalar. Kurbağa. İri başlar. Ve ben. Şunu gördüm arkadaşlar. Bunu göstermek istiyorum. Susak dikmişler buraya. Ee, süs kabağı mı diyorlardı. Susakların güzelliğine. Burayı bile değerlendirmişler arkadaşlar. Bakın. Şuracık. Şu kadarcık bir mesafe. Susak dikmişler. Maşallah bayağı da var. Kimisi çiçekli.
Bakın bu ne? Fasulye. Nasıl bir fasulyesin sen? Bu ne? Kırmızı çiçekli fasulyeyi de ilk defa gördüm.
Sakın mı?
Susadım aşkım. Aşkım bak fasulyeye bak, kırmızı. Kırmızı çiçekli. Şuradakiler de.
Aşağı gidiyoruz.
Teşekkür ettim. Bakın. Fasulyesini de dökmüş. İlk defa gördüm kırmızı çiçekli fasulyeyi. Şöyle. Daha görmediğim bilmediğim neler var kim bilir. Evet. Arkadaşlar şuraya bakın. Şuradaki yaprakların güzelliğine. Bakın aşk merdiveni. Eğreltisi değil. Aa, indik. Yaşasın. Evet geldik arkadaşlar. Şöyle beraber gidelim. Ay, çok da güzel bir esinti var. Mis gibi. Terlemiştik. İyi oldu. Şöyle. Ay. Gözümüzün gördüğü her yer yeşillik arkadaşlar. Çok güzel. Benim oğlan nerede acaba? Ben videoya da aldım. Ha, babasının yanında. Şöyle. İnsanları çekmeyelim. Bakın arkadaşlar. Geç yavrum. Minnoş. Şuradan. Şunun yaprakları da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Düşmeden bir inelim arkadaşlar. Oradan çekmeye devam edeyim. Tam kafa yarmalık bir yere geldik arkadaşlar. Şöyle bir yol. Ben kesin burada kafamı yararım şimdi. Ama çok güzel. Şöyle ben benim herifimin yanına bir geçebilsem. O da aldı başını gidiyor çocuklarıyla. Evet.
Nasıl?
Şuradan çıkalım.
Abi çanta kapalı mı? Kapalı kapalı.
Kızım dikkat et.
Evet.
Ohoho. Terlikle gelmelik bir yer değilmiş, onu anladım.
Deniz. Şey yap da fotoğraf çekelim. Bitir de.
Tamam. Tamam, durdururum. Öyle çekiniriz. Çok güzel ya. Burası kaynağı değil ama.
Daha bin iki yüz, bir kilometre yukarıda.
Kaynağı değil mi?
Oraya gitmeyeceğiz aynen.
Evet, burada iri Aşkım sen nasıl bir çocuksun?
Efendim su. Ben götürürüm seni.
Nasıl cesaretlisin?
Bekle, su içeyim bekle.
Şöyle. Arkadaşlar.
Hadi geç. Dur bekle. Bulalım içine poşete.
Her yeri bir göstereyim size. Şuraya da gidelim mi? İnsanlar var ama şöyle birazcık şöyle götüreyim size.
Hadi gel.
Islaklığını da boş ver de sonra tehlike kızım.
Oha. Tırmanıyorlar buraya. Pardon. Birden korktum arkadaşlar. Şuradan yukarıya tırmanıyorlar. Bu ses çok fazla. Konuşmayacağım o yüzden. Bakın. Şöyle gidiyor. Çıkabilir miyiz ki oraya? Soğuktur aşkım, üşürsün. Çok mu soğuk oğlum? Burada ağaçlar köklerinden kopmuş. Su olduğu için kökler çürük de tutunamıyor mu acaba? Bakın şuraya. Dokuzuncu şelale diyor. Kaç tane şelale var acaba? Şöyle girelim mi? Allah, çivi gibi çivi çivi. Uhuhu. Tam üşütüp zatürre olmalık. Su azalmış arkadaşlar. Su yok. Şuradan çıkabilir miyiz ki ya? Çocuklar. bin elli kaynak bin elli metre uzaklıkta diyor. Oraya gidebilene helal olsun. Demek ki iri ufaklı birçok şelale varmış. Şu kayalara bakar mısınız arkadaşlar? Allah'ım. Yani çok güzel ya. Ben doğayı çok seviyorum. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Ee, yukarıya çıkabilirsem. Çocuk var yanımda arkadaşlar, çocuk. O yüzden çıkamayabiliriz. Kaygan. Çıkabilirsek kaynağına da çıkıp sizlere oradan da video çekebilirim. Ay, ayaklarım ağrıdı. Şöyle. Çok güzel. Yamaç'cığım, el sallar mısın oğluşum? Hoşça kalın de. Yamaç. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
<laughs> Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.